Elazığ'da iki ev kadınıyla aile ekonomisine katkı sağlamak için omuz omuza verip ipek böceği yetiştirmeye başladı. kırk beş gün süren yetiştirme süreci sonucundaysa ev ekonomisine otuz dört bin lira girecek.
Yazıkonak beldesinde yaşayan Efsun Kaymaz ve Nurcan Salgın yıllar önce kentte yapılan ipek böcekçiliğini yeniden aktif hale getirmek ve aile ekonomilerine katkı sunmak için kolları sıvadı. Köydeki bir yapının odasını ipek böcekçiliğine ayıran kadınlar, Ticaret ve Sanayi Odası'nın verdiği destekten yararlanarak aldığı altmış bin adet ipek böceğini çocuklarıyla birlikte yetiştirmeye başladı. Köyde bulunan dut ağaçlarının yapraklarını toplayan iki arkadaş tüm gününü böceklerini yetiştirmek için geçiriyor.
Yani bir kutuda iki bin adet var. Ee, bunun e, yanı sıra e, bakımındaki aşamaları geçtiğimizde sadece dut yaprağıyla besleniyorlar. Bu e, beslenmelerinden sonra Koza Bursa Birliği'nin teşvikleriyle e, onlara kargoyu karşı tarafın e, ödemesiyle beraber bunları paketleyip gönderiyoruz ve güzel bir e, yan gelir olarak bize destek oluyorlar.
Böceklere bir bebek gibi bakan kadınlar kırk beş gün içerisinde yaklaşık otuz dört bin lira gelir elde ederek ev ekonomisine destek olmaya çalışıyor.
altmış bin tane lavra var. Bu lavraların kırk beş günlük bakımından sonra bunlar e, otuz dört bin civarında e, kayıplarımız olmazsa aile ekonomimize güzel bir e, yılda bir defa yapılan bir işlem olduğu için kırk beş günlük baharın bize vermiş olduğu ilaçsız yapraklarla e, bir destek oluyor ekonomimize, ailemize yan gelir olarak ve herkese de tavsiye ediyoruz.
Daha önce hiçbir deneyimimiz olmasına, olmamasına rağmen güzel bir ilerleme kaydettiğimizi düşünüyorum açıkçası. Şu an elimizde altmış bin tane tırtılımız var. Çok hızlı büyüdüklerine biz de inanamıyoruz. Yani geldikleri zaman hiçbir şekilde uzuvları, kafa bölümü hiçbir şey gözükmedi. Gözükmüyordu ve ne zaman büyüyecekler falan diye bir düşünüyorduk açıkçası. Bu kadar hızlı büyümeleri, gelişmeleri bizi de çok şaşırtmıştı. Ee, çok güzel ilerlediğimizi düşünüyoruz. Hem aile bütçesine katkı olarak hem de bize ek gelir olarak gayet de güzel ilerlediğimizi düşünüyoruz.
Kadın girişimciler herkesin ipek böceği yetiştirerek aile ekonomilerine katkı sağlayabileceklerini aktardı.
Getirisi çok yüksek e, meblağlara e, geliyor. Biz ilk kendimizi denemek amaçlı bu kadar az aldık. E, ki daha fazla da beslenebilirmiş. Ortam, ortamda bulunan dut ağaçlarının yoğunluğu, işte ısı, e, emek olunca oluyor. Her kadın da yapabilir diye düşünüyorum. E, ben üç çocukla yapabiliyorsam herkes de yapabilir diye düşünüyorum açıkçası.